Merhaba arkadaşlar. Bu videoda ders çalışma isteğimizi nasıl arttırabiliriz? Bunlardan biraz bahsedeceğim. İlk önce kendinize sormanız gereken bazı sorular var. Bunlardan birincisi, niçin ders çalışıyoruz sorusu. İyi bir üniversite için mi yoksa iyi bir meslek için mi? Önce buna karar verin. Sonra hedefinizi sorgulayın ve bunu gerçekleştirmek için neye ihtiyacınız var onu belirleyin. İlk önce birçoğumuzun sorunu olan iyi bir temel konusu. Bunu ilk önce aşmalıyız. Temelimizi oluşturmalıyız. Temel olmadan arkadaşlar hiçbir şey olmaz. Yani istediklerimizin hepsi çöp olur. Arkadaşlarım, biz nasıl başlarsak öyle gideriz. Unutmayalım. Gerçekten nasıl başlarsak öyle devam eder arkadaşlar. Lütfen ciddiye alalım ve bunun için yapılması gereken şeyleri yapalım. Şimdi gelelim diğer ikinci sorunumuza. Hemen bunu kaldırıyorum. Diğer ikinci bir sorunumuz ise hedeflerimize ulaşmak için yapılması gereken şeyler nelerdir? İlk önce bizi olumsuzluğa götürecek düşüncelerden ve kişilerden uzaklaşalım. Hepsini böyle atalım kenara. Sonra ise bizim motivasyonumuzu yükseltecek kişilerle ilişkiler kuralım. Yani demek istediğim, bizler gibi hedefleri için çaba gösteren ya da göstermeye çalışan insanlarla konuşalım. En basitten benim yaptığım şu an Instagram e, hesabı üzerinden aynı benim gibi K P S S'ye hazırlanan arkadaşlarla birlikte sohbet etmeye çalışıyorum. Çünkü gerçekten bu benim motivasyonumu oldukça yüksek tutuyor ve ben tek olmadığımı düşünüyorum yani. Şu yapacağım, kazanacağım kelimelerini lütfen ama lütfen odaklayalım. Ve bazı alışkanlıklardan lütfen kurtaralım kendimizi. Sosyal medyada çok gezmek gibi, televizyon izlemek gibi. Şimdi diyeceksiniz ki sosyal medyada en çok gezen sensin. Ama sen nasıl derse zaman ayırıyorsun? Arkadaşlar, ben size tümden kendinizi soyutlayın demiyorum. Sadece sosyal medyada çok fazla gezmeyin diyorum. Yani sallıyorum, e, yani gün yirmi dört saat. Bunu biliyoruz hepimiz. Bunun on iki saatini yatarak geçirsek bile geride on iki saatimiz kalıyor. Ve en ideal uyuma saati altı yedi saat. Bunu hepimiz biliyoruz. Yani demek istediğim sadece sosyal medyada çok gezmek gibi şeylerden kurtulalım. Ondan sonra üçüncü bir sorunumuz. Masamıza oturmadan önce yapılacak şeyler nelerdir? Bunları en başta bir yani düşünelim. Masamıza oturmadan yapılması gereken bazı önemli şeyler var. İlk olarak masada bizi oyalayacak şeylerin hepsinden kurtulalım. Yani masanızın kenarına cep telefonu, tablet gibi şeyler lütfen koymayın. Bunlar sizin dikkatinizi dağıtıyor ve en ufak bir ses bildirimi bile sizin ders çalışmanızı direkt engelliyor.
Sonra masadan kalkmanızı gerektirecek durumlardan lütfen kurtulun. Ne bileyim e, su gibi. Ben mesela suyumu direkt masamın kenarına koyuyorum ve o sebeple bile masadan kalkmamı engelliyorum. Siz de bu şekilde yapın. Sonra çalışma masanızı lütfen ama lütfen camın önüne koymayın. Çünkü dikkatinizi zor, e, toparlamanız zorlaşıyor. Onun yerine ise camın yan tarafına koyun. Bu sizin konsantrasyonunuzu daha iyi toparlamanıza yarayacaktır. Emin olabilirsiniz. Çünkü dışarıdaki insanları izliyorsunuz. Yani elbet camdan dışarı baktığınızda gözünüz bir şeye illaki takılıyordur. Sonra masanın karşısındaki duvara hedefinizi ve hedef puanınızı lütfen yapıştırın. Ve bunu bir yani sadece masanızın karşısına değil de belli bir köşelere koyarak kendinize sürekli hatırlatın. Ve masanın üzerindeki gereksiz her şeyi kaldırın arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar e, moralinizi yüksek tutacak güzel bir sözler yazın. E, ne bileyim ben mesela just do it yazmıştım. Sadece yap. Bu, bu tarzda şeyler sizin de yapmanız kendinize göre iyi olacağını düşünüyorum yani. En azından <laughs> ben öyle düşünüyorum. Bilmiyorum. Sonra dördüncü bir sorunumuza gelelim. Masaya oturduğumuz zaman dikkat edilmesi gereken şeyler nedir? Hemen buna biraz değinelim. Birçoğumuz çalışma isteğinin gelmesini bekliyor. Yani bu en büyük bence yanlış. Çünkü hiç kimsenin ders çalışmak için çalışma isteği emin olun gelmez. Bunun için tam tersi beklemeden direkt masaya oturun ve bir yerden çalışmaya başlayın. Yani kesinlikle böyle günler program ya, e, günler süren programlar ya da bir gün boyunca program yapan, sözde çalışmaya çalışan insanlara sakın bakmayın. <laughs> Onlar sadece program oluşturuyorlar ve günü öyle öldürüyorlar ve kendilerini ben bugün e, program hazırladığım için zamanımı kaybettim diye kendi kendilerini kandırıyorlar. Siz sakın bunları yapmayın. Sonra e, bir kendinize bir hedef belirleyin önce. Ben yedi saat boyunca ders çalışacağım gibi. Evet, bu biraz sizi sıkmış olabiliyor, ben farkındayım. Ama şöyle desem, yedi saat çalışırsan gün sonunda en sevdiğin çikolatayı ya da en sevdiğin diziyi izleyeceğini söylesem yine aynı fikirde mi olurdun? Ya bence olmazdın. Ben bile olmam yani. <laughs> Sevdiğim bir şeye eğer söylerlerse bana kesinlikle olmam. Daha bir istekli bir şekilde yaparım. Sonra mutlaka günün sonunda kendinize ödüllendirilecek bir şey seçin. Ama sakın o yedi saati lütfen doldurmadan ulaşmaya çalışmayın. İradeli olun. Yani hak etmeden kesinlikle o şeye ulaşmayın ve yemeyin lütfen. Sonra gelelim bir diğer sorunumuza. Ders çalışma saatleriniz nasıl olmalı?
Bence ders mola saatleri kırk beş dakika ders, on beş dakika mola şeklinde olmalı. Ama bunları aynı e, okul sistemi gibi bence yapın. Alarm sistemini kurarak. Yani bu sizin daha çok motive olmanızı sağlayacak ve zamanın nasıl geçtiğini anlamayacaksınızdır eminim. Çünkü ben öyle yapıyorum. Hani bir an önce e, ders bitsin de hemen mola yapayım, ne bileyim. İstediğim bir şey yiyelim ya da e, dinleneyim gibi bir şeyler hani düşünüyorum ve daha motive oluyorum. Yapılması gereken diğer önemli şeyler nelerdir? Biraz bunlardan birkaç bir şey daha bahsedeceğim. Sonra konuyu kapatacağım arkadaşlar. Ee, gün içinde yaptığınız her şeyi, çalıştığınız saati mutlaka not alın. Ben sürekli bir önceki videolarımda da diyordum. Bir ajandanız mutlaka olsun. Yani bu sizin ne kadar yol kat ettiğinizi gösterecektir ve e, önünüzü görmenizi sağlayacaktır. Emin olun. Ee, bir de sürekli dediğim şeylerden bir tanesi uyku düzeninizi iyi ayarlayın. Geç yatıp geç sakın kalkmayın arkadaşlar. Bu en büyük yani motivasyon kaybı bence. Onun yerine erken yatın. Erken dediğimde on on birde yatın. Saat altı yedi gibi de kalkın. Ee, ve kendinize daha çok zaman ayırmanızı sağlayacaktır. Sonra e, arkadaşlar lütfen bahane üretmeyin. <laughs> Hani tamam evet bizi kandırabilirsiniz. Ama kendinizi kandıramazsınız. Hani bunu kesinlikle unutmayın. Sizin çalışmanız ya da çalışmamanız kimseye zarar vermez. Ama çalışmazsanız arkadaşlar siz çok büyük zararlı çıkacaksınız. Bundan emin olun. Ya düşünsenize bir ömür boyu ağır işte çalışıp uykusuz kalacağınıza beş ay çalışıp uykusuz kalın. Ömür boyu kafanız rahat olsun. Çok mantıklı değil mi? Ne yaparsak arkadaşlar kendimize. Yani umarım bu dediklerim <laughs> herkesin kulağına küpe olur. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.